Makaleye, dinin özünü ıskalayan bir soruyla başlamak istiyorum. Namaz kaç rekat? Bu soru o kadar yaygın ki, Kur'an'ı tek kaynak kabul herkese neredeyse otomatik olarak yöneltilir. Sanki dinin tüm derinliği birkaç ibadetin usulünden ibaretmiş gibi. Sanki Nebî'nin tüm hayatı bu ritüelleri öğretmekten geçmiş gibi. Oysa dinimiz sadece şekilci ibadetlerden ibaret değildir. Nebî'nin hayatına, mücadelesine ve en önemlisi Kur'an'ın ayetlerine baktığımızda çok daha büyük bir tablo görüyoruz. Peygamberimiz bir tapınak rahibi değildi. O bir devrimciydi. Zulmü ortadan kaldırmak, adaleti tesis etmek, insanı kula kulluktan kurtarıp özgürleştirmekti. Kur'an'ın tanıklığı, adalet devrimi. Kur'an, peygamberin görevini çok net tanımlıyor. Onlara iyiliği emreder, kötülüğü yasaklar. Temiz şeyleri helal, pis şeyleri haram kılar. Ağır yüklerini ve üzerlerindeki zincirleri kaldırır. Araf suresi yüz elli yedinci ayet. Düşünün, bu ayet bize Nebî'nin kaç rekat öğretmekten çok zincirleri, köleliği ve sömürüyü ortadan kaldırmak için gönderildiğini anlatmıyor mu? Peki, Mekke'nin gerçekliğini hatırlayalım. Ticaretin tekeli birkaç aristokratın elindeydi. Yoksullar ve köleler borç kıskacında eziliyordu. Emeği gasp edilenler en temel haklarından mahrum bırakılıyordu. Nebî'nin tebliği bu statükoyu doğrudan hedef aldı. Bu yüzden Mekke'nin zenginleri onu bir teoloji tartışması değil, ekonomik ve politik bir tehdit olarak gördüler. İbadetlerin gerçek anlamı. O zaman ibadetler neydi? Onlar, şekilci ritüellerden ziyade bu adalet devriminin eğitim dersleriydi. Salat, sadece bir namaz kılma şekli değil, vahiy dersi ve toplumsal dayanışma bilinciydi. Oruç, sadece aç kalmak değil, fakirin halinden anlamak ve bencillikten arınmaktı. Zekat ve infak, sadece bir yardım değil, zenginliğin sadece bir zümrenin elinde birikmesini önleyen sistematik bir ilkeydi. Somut devrim hamleleri. Peygamberimiz, adaleti sadece sözde bırakmadı, hayata geçirdi. Köleleri özgürleştirdi. Köle azadı, kefalet sistemiyle zorunlu kılındı. Yetimlerin hakkını korudu. Onların mallarını haksız yere yiyenleri açıkça uyardı. Faize karşı savaştı. Zira faiz, yoksulu daha da fakirleştiren bir sömürü aracıydı. Kadınlara miras hakkı verdi. Kız çocuklarının diri diri gömülmesini yasakladı. Serveti dolaşıma soktu. Mallar, içinizden yalnız zenginler arasında dolaşan bir servet olmasın. Haşr suresi yedi ayetiyle ekonomik bir devrim başlattı. Sonuç, ritüeller değil, adalet inkılabı. Değerli dostlar, bugün bu soruları soranlar aslında dinin özünü kaçırıyorlar. Son Nebî'nin mücadelesi, abdestin kaç farz olduğunu öğretmekten ibaret değildi. O, çok daha büyük bir misyonun elçisiydi. Köleleri özgürleştirdi, sömürüyü kaldırdı, yetimlerin hakkını korudu, kadını ayağa kaldırdı, kast sistemini yıktı. Öyleyse bugün onu yeniden anlamak, din algımızı ritüellere sıkışmış bir şekilcilikten kurtarıp, adalet devrimini ve özgürlük çağrısını yeniden hatırlamak demektir.